Ne demek İlyas'ı ipe götürecekler Oruç? Vuramadın mı kılıcını o memlüğün kellesine, indiremedin mi başlarını, çıkaramadın mı kardeşini?
Kan dökersek her şey daha beter olur hala. Yoksa bırakır mıyım ben İlyas'ı onların ellerine? Bu meseleye Osmanlı bile dahil olamaz. Biz kendimiz çözeceğiz.
Oruç, siz benim oğullarım gibisiniz. Hele İlyas en küçüğünüz. O bizim göz nurumuz. Ben iki oğul kaybettim, sineye çektim. Bir oğul daha kaybedemem.
Gam tutmayasın sen hala. Bütün Leventlerimi seferber ettim. Hepimiz teyakkuzdayız. Yarına kadar katilleri bulup İlyas'ımı kurtaracağız. Gel.
Baba Oruç, mühim bir malumat vardır.
Üzülme Ester. Oruç Reis kurtaracağım dedi. O dediğini yapar.
Umarım Adena. Umarım.
Bir evlat, bir oğul daha kaybetmeyeceğim. İlyas'ı sizin kalleşliğinize teslim etmeyeceğim alçaklar.
Orman yolunda iki Levent'imizi şehit etmişler Baba Oruç. Birinin kolunu keserek öldürmüşler. Diğer Leventler ormanda iz sürmüşler ama bir şey bulamamışlar.
Altınları o yoldan götürürlerdi belli ki. İzleri kaybettirmek için de silmişler.
Altınları kolay sevk edemeyeceklerini onlar da bilirler Baba Oruç.
Reis bak ha bunlar gene bir hinlik yapacaktır ha. Eş işten geçmeden bir yolunu bulup altınlara ulaşmak icap eder.
Baba Oruç, ne yapacağız?
Cinayetin işlendiği yere gidip izlere biz de bakacağız. Belki biz buluruz. Haydi.
Yüzüğü kuyumcuya Nasaran köyünden bir çoban satmış.
Eminsin değil mi? Dervişin yüzüğüdür bu.
Emin olmasam gelir miydim?
Nerede bu Nasaran köyü? Hemen yola çıkalım.
İskenderiye'nin batısında. Dağ köyüdür. Yalnız yolları zorludur. Gitmesi ve iz sürmesi zor olacaktır.
Oruç ağam da demişti gün batısına doğru gittiklerini. Nasaran köyü batıda nereye gideceğimizi belli etti. Bu ipucunu bulduk ya. Artık Fizan çölü olsa aşar geçeriz evelallah. Sağ olsun aslanım. Haydi eyvallah. Oruç ağam, dervişe dair bir ipucu bulduk. Nasaran köyü taraflarında arayacağız. Biz hemen yola çıkıyoruz. Lakin aklımın bir yarısı buradadır. Sen İlyas'ımızı kurtarırsın.
Aklım burada kalmasın aslanım. İlyas'ımı o itlere yem etmem ben. Siz bir an evvel dervişi kurtarın ellerinden. Yalnız bu Kalimnoslar yolda her türlü pusuya atacaklardır size. Temkinli olasınız.
Sen merak etmeyesin.
Yolunuz açık olsun.